Evet arkadaşlar, yepyeni bir gece pazarı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gece pazarından gece pazarına ziyaret ettiğimiz hesaplardan biri, yani Çikolata Uwu'ya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu videoda Çikolata Uwu'nun gece pazarını açıyor olacağız. Yani koleksiyonu gece pazarından aldığımız güzel kaplamalarla doldurmak için çok hevesliyim. Ama ve lakin gerçekten olmuyor be. Gerçekten Çikolata Uwu'nun gece pazarı en vasat gece pazarı oluyor her gece pazarında. Şanslı olan tek bir hesabım var. O da sizlere hediye edeceğim bir bana bir sana hesabı. Gerçekten hep bütün gece pazarlarında muhteşem şeyler gelmişti, hatırlarsınız ki. Onu en sona saklıyorum. En son onun da videosunu izleyebileceksiniz. Warlicia'nın gece pazarını izlemediyseniz onu da kanalda bulabilirsiniz. Geldi, bu videodan önce gelmişti. Hızlıca Çikolata Uwu'nun gece pazarına bakmadan önce ihtiyacımız olan güzel bir Phantom ve Vandal kaplamasına okeyim. Vandal hala içime tam sinmiş değil çünkü. Geri kalan zaten çoğu silah boş olduğu için güzel herhangi bir silah çıkarsa alma ihtimalimiz çok yüksek. Hemen tıkladık bakalım. Bıçak yok, çok mutluyum. Bıçak gelmesini istemiyorum çünkü bu hesapta iki tane bıçak var. Bıçakların gelmesi benim için hiç önemli değil. Bir bana bir sana bıçak gelmesi gerekiyor. Benim favori bıçağım biliyorsunuz ki yerçekimsel uranyum nöro ateşleyici. Bir de Gaia var. Gaia'yı takmıyorum ama bu bıçak benim için bu hesapta gayet yeterli. O yüzden bütün gece pazarlarında bıçak gelmese hiç sıkıntı değil. Şimdi pembelerden güzel bir şey kesin çıkacaktır diye ummak istiyorum. Ve önce mavi ile yeşili açıyorum. Yeşile başladım. Git kız. E yapımı Phantom. Bence troll güzel bir set ama bu hesabı böyle fulllediğimde her şeyin muhteşem gözükmesini hedefliyorsam alacağım bir set değil. Maviye bakıyoruz. Mutlak Doruk Stinger. Bu ne abi? Geç. yüzde otuz dokuzluk indirimle gelmiş. Tamam. yüzde kırklık indirimler hala gizlilerden birinde saklı. Daha güzel indirimle daha güzel bir silah çıkartabiliriz. Sağdaki şu çocuk tek başına kaldı. Onu hızlıca bir açalım. Cesur Yürek Ares hem de yüzde kırk dörtlük bir indirimle. İndirim yüzdesi bayağı yüksek gelmiş durumda. Yani arkadaşlar bin V P'ye güzel bir Ares alabiliriz açıkçası ve Ares'imiz yok. Düşünelim, bir aklımızda bulunsun. Ortadakini açacağım önce. Hmm, yüzde kırk yedi Kızıl Musibet Marshall. Ben bu seriyi genel olarak sevmiyorum. Benim hesabımda da yok. Koleksiyon videosunu da çekmemiştim. Çok beğenmediğim setlerin koleksiyon videosunu çekesim gelmiyor açıkçası. Bu özellikle bayağı kötüydü. Ee, soldaki yalnızı açalım bir de. İndirim yüzdesi çok yüksekmiş. Üzüldüm. Gaia'nın intikamı Ghost. Bir zamanlar o kadar çok bu Ghost'la oynadım. O kadar çok bu Ghost'la oynadım ki artık doydum. O yüzden indirim yüzdesi düşük olduğu için muhtemelen bu ikisini eledik. Bu ikisini eledik. Şu an sadece alabileceğimiz Cesur Yürek Ares var. Ben güzel bir Phantom veya Vandal kaplaması istiyorum. Eğer bana verirsen çok mutlu olurum. Çünkü bu hesapta Phantom ve Vandal olmadığı için hiç oynayasım gelmiyor. Gözlerimi kapatacağım. Benden önce siz görün. Yani her türlü sizden önce ben göreceğim videoyu oynadığım için ama hop.
Sihirpunk Phantom. Abi indirim yüzdesi çok düşük. Phantom verdi ama yani küfür gibi, bu ne? Yani gece pazarının olayı yüksek indirimden uygun fiyata bir şey alıp koleksiyon fulllemek. Bizim niyetimiz bu yani. Şöyle bir baktığımız zaman gerçekten hiçbir şey kurtarmıyor. Sadece Cesur Yürek Ares kurtarıyor. O zaman ne yapacağız? Cesur Yürek Ares'i alacağız. Ama tabii ki Valorant puanım yok. Nereden Valorant puanı alıyorum? Foxepin'den Valorant puanı alıyorum. Arkadaşlar şu anda bir de sizlere şöyle güzel bir haberim var. Foxepin'le birlikte tam olarak beş kişiye on bir bin Valorant puanı hediye ediyoruz. Bu on bir bin Valorant puanı ile istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Katılmayı unutmayın. Detaylar açıklama bölümünde mevcut. Ben hemen hızlıca öncesinde Valorant puanımı alıp bir an önce kaplamama kavuşmak istiyorum. T R'yi seçiyoruz arkadaşlar. Hesabınız neredeyse oranın, oranın kodunu almanız çok önemli. T R'yi seçtik, girdik. Almak istediğimiz V P miktarını sepete ekledik. Hemen siparişi onaylar onaylamaz kodumuz geldi. Bekletme yok. Hızlı ve güvenilir arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. Bu videoda da kısaca bir açıklamış olduk. Kopyaladığımız Valorant kodunu Valorant puanının kısmından Riot Pin ve kodlara yapıştırdığınız anda tada! bin Valorant puanı hızlıca geldi. O zaman ben de hızlıca Ares'imizi alıyorum. Gerçekten güzel bir indirimle güzel bir kaplama almış olduk açıkçası. Bu arada bu Ares bende de var ama gelişmiş değil. Burada geliştireceğiz. Hatta ve hatta rengini de açacağım arkadaşlar. Turuncu açacağım ya. Turuncusuyla hiç oynamadım bu silahın. Siyahı, siyahı Ghost'umda var. Moru Vandal'ımda var. Ama bu rengini hiç deneyimlemedim. Bu rengi bu hesapta farklı açık olsun. Ve birazcık Ares oynayıp rakip takımı hayattan bezdirme vaktimiz gelmiş demektir. Bu arada ben en kötü olduğum silahlar arasında Ares ilk üçe girer. O yüzden bu videoda umarım sürekli M V P olmamı beklemezsiniz. Şimdi arkadaşlar Ares'in bu rengiyle ilk defa oynuyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ele alış sesi çok güzelmiş. Bende bu Ares var ama gelişmiş değil.
Ben pes etmem.
Duman detayları üstündeki zaten bu setin çok iyi. Rengine de bayıldım ya. Bu renk efsaneymiş. Vandal'ını açabilirim bu arada. Farklı bir vizyon kattı şu an bana yani. Scope'u falan zaten güzel. Ben Cesur Yürek setini genel olarak seviyorum biliyorsunuz ki. Beni burada parçalar çok iyi. Ay sesi çok kalın geldi kız.
Of salak.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Abi vurduruyor ama.
Tek tabanca.
Hayır. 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 Vurdurduğuyla kaldı ya. Alamadık ele.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın.
Abi ilk defa bir Ares kaplamasıyla oynayabiliyorum.
Beni önce bir dürtün.
Acaba...
Ölmem ama ölü gibi uyuyor olabilirim.
Ya Clove bir sus be. İlk defa bir Ares kaplamasıyla oynayabiliyorum. Acaba oynayamamamın sebebi güzel bir Ares'i daha önce geliştirip oynamamam olabilir mi? Çünkü biliyorsunuz ki hepiniz de öyle olmayabilir ama ben de oynadığım kaplamalar oynayışımı acayip etkiliyor.
Ve biri daha gitti.
Woo!
Abi turuncusu da ayrı bir olaymış ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
E, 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 ne olmuş?
Fazladan birkaç şortu alın mesela.
Kaplama aldım yeni, a, yeni. Denemeyeyim mi? Allah Allah ya. Ares bu oyunun silahı değil mi kardeşim? İlk defa Ares'le güzel oynuyorum.
Av başladı.
Onda da linçleniyorum ya.
Beni biraz özleyin.
Aa, ben o adamı nasıl aldım?
Of salak, ultim hazır.
Mermilerin yarısı boşluğa gitti.
Gençleştim resmen. Gittim mi sandınız?
Reyna oyna. Reyna oyna. Hayır ya Reyna'cığım oynasana bebeğim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Durup nefesinize odaklanın.
Ben yine Ares'le M V P olma yolunda gidiyorum bu arada.
Nişan almanıza yardımcı olurum.
Nasıl oluyor bu bilmiyorum ama bu kadar kötü oynayarak. Bu kadar ben Ares'i kontrol edemiyorum yani.
Hola.
Yapabilecek bir şeyim yok.
Hola.
Yine Ares'e param yetti arkadaşlar. Bu ne demek?
Sıkmayın canınızı ponçikler, daha bitmedi.
Yok etmek zorundayım demek. M V P'liğimi almışlar. Hayatımda ilk defa Ares'le M V P olacağım. Bunu kaçıramam. Kaçırdım arkadaşlar. Kaçırdım. Ares'le M V P olma şansımı kaçırdım. Arkadaşlar Ares taktiklerimi geliştirmek için Sova aldım. Yani bir de smoke'umuz olsa smoke'un içine E atıp Ares'le orayı tarasam bence güzel sahneler çıkabilirdi ama maalesef ki klasik Türkiye sunucusu herkes entry oynamayı tercih ediyor. Rakip takım dört entry bir Chamber var. O da entry sayılır. Bizim takımda ben hariç herkes entry. dokuz entry ile oyun oynuyoruz. O yüzden ben kafama göre takılabilirim bence bu <laughs> maçta. Arkadaşlar bu Ares içime sindi ya.
Lan önüme niye geliyorsun?
Abi bu Ares'i benden alın ya.
Spike ortada düştü.
Yavaş yavaş.
Beyler bu adam herkese vurmak zorunda mı? Gelsenize.
Pardon pardon.
Bir düşman kaldı.
İkisi de orada sandım.
Spike A'da düştü.
Biri altta biri üstte sandım ya.
Öldü.
Ya ama yeter be.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Beş kişi giriyoruz yine beni vuruyorlar ya.
O kadar.
Evet elimde Ares yok ki arkadaşlar.
Spike A'da düştü.
Sanat icra ediyorum şu anda. Elimde Ares olsa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tane yok.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Üçü tamam.
Tek tabanca.
Ya bu silah vallahi yok ya.
Şimdi Spike ortada düştü.
yüz kırk bir ile ölüyor. Adamın armoru olsa ben ölmüştüm yani orada. Full armor olsa yoru yetişmiş beni vurmuş, ben Reis'i öldürememiştim abi. Hiç güçlü değil, hiç değil yani. Bu Ares'i kim oynayabiliyor güzel ben bilmiyorum ya. Kimsenin elinde adam akıllı iş yaptığını görmedim ama alınca sana sövüyorlar. Yani nesi güçlü bu silahın? Ben yapamıyorum.
Şükürler olsun. Bir şey de işe yaradı ama onda da adamın elinde judge vardı abi.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Nasıl biteceğini düşünüyordun ki?
Ulan be, o kili de ben aldım sandım ha.
Savunucular kazandı.
Takımıma.
Yine arkadaşlar çok uzun bir map geldi. O yüzden ben de smoke aldım ki smoke atıp smoke'un için tarayabileyim.
Spike B'de düştü.
Sova'yla pek istediğim oyunu sergileyemedim. Herkes düellocu oynadığı için.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. O smoke bitmese şu sola pozisyon alabilsek efsane olurdu. Tam Ares'lik pozisyondu. Ben bu el B'de oynayayım en iyisi. B'ye direkt tararım.
Ölümün sen.
Ya bu elde bittiler ya. Benim bu şanssızlık şaka mı?
Sis atıyorum.
Ortada düşman görüldü.
Evet, hiçbir işe yaramadı. elli mermi boşluğa tarandı. Aha vallahi yaradı. Vallahi bastık, vallahi bastık.
Spike ortada düştü.
Ama o adam bir can falandı muhtemelen ya.
Spike ortada.
Ah, bak bu karnımı acıktırdı.
Abi şükürler olsun ya. Bizim takımdaki Jet gelmiş bana diyor ki ruh hastası diyor. Ne diye Ares alıyorsun? İade et onu diyor. Eğer Ares oynayacaksan adam gibi Odin çek madem falan diyor. Lan dedim sana ne lan? Ben dedim bunu dedim gece pazarından bir K V P'ye aldım. Hem de Foxepin'den uygun indirimli aldım dedim.
Hadi gidelim bari. Hazır.
Allah.
Gittim mi sandınız?
Spike ortada düştü.
Allah'ım keşke şuraya dönseydim. Şuttaymış diğeri de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Madem
Gece pazarı videoları tek silah challenge'a dönüyor ve aynı silah sürekli oynamaktan acayip yoruluyorum. Şu an Ares'ten çok yoruldum mesela. Hani normal bu hesapta mesela dereceli oynuyor olsam, oyun oynuyor olsam ve elime şey gelse, Ares gelse arada bir alıyor olsam çok okey.
Dolduruyorum. Ben kaçar.
Ama sürekli Ares oynamak acayip derecede baydı.
Buraya dikkat. Şok ver.
Çünkü adamlar Vandal'la One Tap falan atıyor. Ares'le M V P falan olunmaz ya. Bu böyle bilmiyorum abi, bu silah kimler oynayabiliyor çözemiyorum yani.
Hızlı hızlı.
Bazı insanlar efsane uyum sağlıyor ama ben asla bu silahla uyuşamıyorum ya. Güzel ama yani reload animasyonu güzel. Yani default'a benziyor da minik bir animasyon eklemişler. İncelemesi default gibi ama en azından ses var falan. Bir şekilde toplamış ve çok ucuz aldığımız için şu an hani çok okeyim yani bu silahı almaya.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Yapma ya. Zınk zınk. Abi işte ben oturup taramak zorundayım. Onlar direkt kafama vurabiliyor. Bu silahla H S vurduğunda da adam ölmüyor.
Son sayı.
Ölüyor mu? Ölmüyor.
Düşmanınla göz.
Ben oynayamıyorum. Sıkıntı orada.
Ben kaçar.
Oynayabilene vallahi çok iyi gece pazarı. Gece pazarında ikide iki yaptık.
Hadi hadi hadi.
Warlicia'ya da güzel kaplama geldi. Çikolata Uvu'ya da güzel kaplama geldi.
Buraya hadi hadi hadi.
Geriye kaldı bir tek bir bana bir sana. Eğer ona da güzel bir kaplama çıkarmayı başarabilirsek bu gece pazarını ben başarılı sayarım arkadaşlar.
Şok ver.
O kadar söylüyorum size.
Ya oğlum çok güçlüler ya. Vallahi Vandal'la yok ediyorlar ya. Bir Vandal alaydım. Bir güzel Vandal geleydi bu hesaba. Evet abi bu hesaba gelen maksimum Vandal.
Hadi hadi hadi.
Gerçekten. Bir tur Vandal oynayacağım. Bir el daha Ares oynayıp böyle adamlara doksan vurup ölürsem ağlayacağım çünkü yoksa. Üzücü olan nokta şu. Hesaptaki Ares kaplaması hesaptaki Vandal kaplamasından daha iyi.
Marş marş.
Ama gelmiyor abi, bu bir challenge yani. Aha.
Hızlı hızlı. Gençleştim resmen.
Ya adam çok iyi vuruyor abi. Benim elimde Vandal olsa ne? Bir tane alamıyorum anca.
Ayakta kalan son oyuncu.
O P çekip kilitlediler maçı. Arkadaşlar kaplama güzeldi ama video boyu Ares'le olan maceramı izlediniz. Gerçekten Ares oynamak bence çok zor. Ama önemli olan burada Ares oynayabilmem değil, bir koleksiyonu dizebilmemdi ve koleksiyonu güzel bir şekilde diziyoruz bence. Gayet iyi oluyor. Yani Çikolata Uwu'da birkaç tane böyle keşke almasaydım, geldi aldık ama niye aldık dediğim birkaç kaplama var gece pazarından. Ama bir bana bir sana hiç öyle gitmiyor. Ve bir sonraki video tekrardan söylüyorum, bir bana bir sana'nın gece pazarı olacak ve o hesabı komple gece pazarından alıp fullledikten sonra siz izleyicilerimden birine hediye ediyor olacağım. O zaman bu videoyu burada noktalıyorum. Bir sonraki gece pazarı videomuz bir bana bir sana'nın olacak. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın. Ayrıyetten açıklamadaki beş kişiye on bir bin V P'den kazanmak için de detaylara bakmayı unutmayın. Biraz zorlandım ama söyledim.